Devam ediyoruz. Birinci makam. Şu kelam-ı tevhidiyenin 11 kelimesinin her birinde birer müjde var. Ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzeti maneviye bulunur. Birinci kelime La ilahe illallah da şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela, hacat ihtiyaçlar, hadsiz hacata müptela ve nihayetsiz adanın, ada düşmanlar, nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insani şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki, nokta istimdat, imdat, yardım noktası, yardım alacak bir nokta. Bütün hacatını temin edecek bir hazine-i rahmet kapısını ona açar. Ve öyle bir noktayı istinat bulur ki, noktayı istinat, dayanak noktası, kuvvet alacak bir nokta. Bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudreti mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve Halık'ını bildirir ve tanıttırır. Sahibini gösterir. Maliki kim olduğunu irae eder. İrae eder de gösterir anlamında. Ve o irae ile kalbi vahşeti mutlakadan ve ruhu hüznü elimden, o elem verici hüzünlerden ve ruhu hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı, daimi bir süruru, yani sevinci, ferahlamayı temin eder.
İkinci kelime vahdehu. Şu kelimede şifalı ve saadetli bir müjde vardır. Şöyle ki, kainatın ekser, buradaki peltekse, ekser envaıyla, ekser çoğu nevileriyle, çeşitleriyle, ekser envaıyla alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmakeşlik içinde. Keşmakeşlik karmakarışıklık. Karmakarışık, düzensiz. Perişan ve keşmakeşlik içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan vahdehü kelimesinde bir melce, sığınılacak yer ve bir halaskar bulur ki, halaskar da kurtarıcı, ve bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmakeşlikten, o perişaniyetten kurtarır. Yani vahdehu manen der. Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onlara tezellül edip minnet çekme. Onların karşısında zillete düşme, minneti altına girme. Onlara temellük edip boyun eğme. Evet, boyun eğme, eğme kelimesi burada. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü Sultanı kainat birdir. Sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle hal edilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtuldun. Üçüncü kelime La şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur. Ortağı yoktur. Allah bir olur. Müteaddit olamaz. Yani birden fazla çeşitli olamaz. Allah birdir.
Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında, evet, ve icadatında, icraatlarında, yarattıklarında, rububiyetinde dahi şeriki, ortağı yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur. Saltanatında şeriki olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat rububiyetinde dahi muinlere, yardımcılara, şeriklere muhtaç değildir. Emr ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa hiçbir şey, hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır. Onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, imanı elde eden ruhu beşer, manisiz yani engelsiz, müdahalesiz, hailsiz, mümaniatsız, bir engelleme olmadan her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebedi ve hazain-i rahmet, o ezel ve ebedi ve hazain-i rahmet, rahmet hazineleri, hazain hazineler demek. Hazain-i rahmet maliki ve defaini saadet, saadet defineleri sahibi olan Cemil-i Zülcelal ve Kadir-i Zülkemal'in Huzuruna girip hacatını arz edebilir. İhtiyaçlarını arz edebilir ve rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemal-i ferah ve süruru kazanabilir. Tam mükemmel bir ferahı, rahatlamayı, süruru, sevinci kazanabilir.